İkinci sorumuz aşağıdaki şemada gösterilen işlemler sırasıyla yapılarak en sağdaki eksi yirmi sayısı elde edilmiştir diyor. Çıkarma işlemi yapılırken üstteki sayıdan alttaki sayı çıkarılmaktadır. Yani burada A'dan B sayısını çıkartarak C'yi elde ediyoruz. Burada e, işlemimize tersten başlayalım. E, dört ile C sayısı çarpıldığında eksi yirmi yapıyor. E, C bir kere negatif olmalı. Pozitif ve negatifin çarpımı negatif. dört ile kaçı çarparsak yirmi edecek? beşi. Demek ki C'miz eksi beş. Peki buradan B'yi bulabiliriz. Neden? B ile eksi ikinin toplamı dört ise B kaçtır burada? B artı altıdır. Çünkü artı altı eksi iki dördü verir. Peki hangi sayıdan altıyı çıkardığımızda eksi beş yapar? Burada şöyle tabii e, kaçtan altı çıktığında birden biz artı birden altıyı çıkardığımızda eksi beş yapacak. E, o halde hepsini bulduk burada. E, artı bir e, artı artı altı artı eksi beş toplamı ne yapar? E, bir, altı daha yedi, beş çıktığında artı iki yapacak. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.